Bilmeyenler yoktur herhalde, Hande Erçel ve Hakan Sabancı çifti aşklarına dolu dizgin yaşamaya devam ediyorlar. Artık eskisi gibi de sosyal medyadan ve kameralardan kaçmayan ikili bir aile fotoğrafında böyle boy gösterdiler. İşte o fotoğraf sizlerle arkadaşlar. Hande Erçel, Hakan Sabancı ve Hande Erçel'in kardeşi Gamze Erçel ve eşi Caner Yıldırım aynı kareler sosyal medyaya düşen bu kare gündem oldu diyebiliriz. Hakan Sabancı Erçel ailesine mi girdi dedik adeta. Peki kimler? Handan Erçel Hakan Sabancı çifti hiç ayrılmasın istiyor ve bu birliktelik evlilikle taçlansın isteyenler videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Sizler de fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Hande Erçel Hakan Sabancı aşkı evlilikte sonuçlanır mı, fikirlerinizi bekliyor olacağım. Ayrıca en güncel magazin haberlerinden ilk sizden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki magazin videomda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.